Herkese selamlar dostlar. Amerika'da muhteşem bir gün. San Antonio, Texas bölgesindeyiz. AMERİKA'YA NASIL GELDİĞİMİ anlatacağım. Öncelikle şebekelere on bin dolar, on beş bin dolar, yirmi bin dolar paranızı kaptırmayın. üç bin dolar, dört bin dolar cebinizde para varsa bu ülkeye gelebilirsiniz. Şimdi size yollarını anlatacağım. Çok dikkatli olmanız lazım. Birazcık tehlikeli bir yol ama her şeyden önce kimseye güvenmemenizi, bu yola çıkarken tek başınıza hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle arkadaşım Türkiye'den uçak biletini aldım. Panama'ya, Güney Amerika ülkelerinden Honduras olur, Guatemala olur, Nikaragua olur. Bu ülkelerden bir tanesine uçak biletini alıyorsunuz dostlar. Daha sonrasında navigasyona gir, bak Güney Amerika ülkeleri hangisi? Hangi ülkeler var? Kolombiya'ya da alabilirsiniz. Kolombiya'nın arkasındaki ülkelere kesinlikle ticket almanızı tavsiye etmiyorum size. Meksika'ya geldiğinizde hiçbir şekilde mafyalarla işbirliği yapmayın. Kimseyle işbirliği yapmayın arkadaşlar. Cebinizde beş yüz dolar, bin dolar varsa Meksika'da sınıra kadar gelebilirsiniz. Şimdi ben nasıl geldim? Öncelikle bunu anlatayım. Ben Panama'dan Meksika'ya geldik. İki tane ülkeden kaçak geçtik. E, Ticabas otobüs firması var. Bu otobüs firmasıyla Guatemala Tecun'a kadar geldik. Guatemala Tecun'dan Tapachula bölgesinden dereyi geçerek Meksika'ya girdik. Tapachula'ya. Ticabas firmasından online bir şekilde biletinizi alıyorsunuz. Costa Rica'dan geçiyorsunuz, Nikaragua'dan geçiyorsunuz, Guatemala'dan geçiyorsunuz. Daha doğrusu Guatemala bizi deport etmişti. Guatemala'ya kaçak girdik. Ormandan bağlandık şehre. E, Guatemala'nın girişine. Sınırı geçtik yani ormandan. Daha sonrasında köy kasaba gibi bir yere ulaştık. Bir tane beyefendiye yirmi dolar, yirmi beş dolar karşılığında bizi otele bırakmasını söyledik. Çünkü çok yorulmuştuk. Duş almamız gerekiyordu. Orman birazcık zorlu geçmişti bizim için. Bizi yirmi dolar, yirmi beş dolar karşılığında bir tane otele bırakmasını istedik. Daha sonra otele gittik, dinlendik. Ertesi gün şehir merkezine gittik. Starbus otobüs firmasını bulduk. Tapachula sınırına bizi kaçak olarak götürdü. Hiçbir şekilde pasaport kontrolü falan yapmadı bize. Çünkü biz kişi başı yüz dolar ödemek zorunda kaldık. Yani toplam iki yüz dolara Tapachula Tecun'a gittik arkadaşlar. Yani Tecun dediğim Guatemala'nın sınırları içerisinde. Otobüs şoförü bize dereyi geçmemizi söyledi Meksika'ya girmek için. Dereyi geçtik, Tapachula'ya ulaştık. Tapachula'da küçük dolmuşlarla Arriaga'ya kadar gittik. Normal dolmuş parası neyse onu alıyor. Hiçbir şekilde fazla ödemiyorsunuz. İspanyolca konuşuyor zaten Meksika'da herkes. Yani Güney Amerika'nın çoğunda Amerika'ya gelene kadar herkes İspanyolca konuşuyor. Bilginiz olsun. Yani sonuç olarak Meksika'ya geldik. Tapachula'ya ulaştık. Arriaga'ya dolmuşlarla gittik. Ulaştık arkadaşlar, tamam mı? Otobüs bileti almaya çalıştık. Bize bilet satmadılar maalesef. Daha sonrasında sorduk, soruşturduk, öğrendik. Biz Meksika sınırına nasıl gideriz? Bir sürü mücadeleden geçtik. Çoğu kişi bize treni tavsiye etti. Yük trenleri var. Arriaga'dan Coatzacoalcos diye bir bölge var. Oraya ulaşmamızı tavsiye ettiler. O bölgeden sonra Trenlerin başladığını söylediler. Normalde Arriaga'da da tren vardı. Neyse otobüs bileti aldık yine arkadaşlar. Küçük dolmuşlarla ulaşmaya çalıştık. Coatzacoalcos'a ulaştık. Daha sonrasında trenlerin yerini öğrendik. Yük trenlerini kullanaraktan Orta Meksika'ya ulaştık. Orta Meksika'dan Piedras Negras'a ulaştık. Piedras Negras'ta üç ay kadar bekledik. Neden bekledik? Şimdi bunu anlatayım size. Arkadaşlar biliyorsunuz C B P One uygulaması çıktı. Yani Amerika'ya girmek istiyorsanız C B P One uygulamasından randevu alacaksınız. C B P One uygulamasının amacı burada karteller, kaçakçılar para kazanmasın. Amerika'ya yasal bir şekilde e, aslında giriş yapmış oluyorsunuz. C B P One uygulamasından randevu alarak. Biz üç ay bekledik. üç ayın sonunda randevumuzu aldık arkadaşlar. O şekilde giriş yaptık. Sorularınız olursa bu videonun altına yorumlarınızı atın. Elimden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru falan olursa. Yani toplam bize bu yolculuk üç bin dolara, üç bin beş yüz dolara falan mal oldu kişi başı. Uçak bileti, otel konaklaması, taksi ücreti, otobüs biletleri, cartı, curtu hepsi içinde yani. Aklınızda olsun, tefecilere falan bulaşmadan ülkeden çıkmaya bakın. Buraya geldiğiniz zaman da mafyalarla, kartellerle kesinlikle işbirliği yapmayın. Şebekelerle de işbirliği yapmayın. Paranız cebinizde kalsın. Amerika'ya geldikten sonra zaten size çok para lazım olacak. Ev tuttum, araba aldım diyene kadar zaten on bin dolarınız gidiyor yani arkadaşlar. O para cebinizde kalsın. Bir kardeş tavsiyesi. Hadi Allah'a emanet.